Senin içinde üç tane sen var. Birinci sen toplumsal, ikincisi doğal, fakat üçüncü sen ilahidir. Bir kuş kanatlanıp gökyüzüne yükselirken hiç kıskançlık hissettin mi? Bir geyik canlılık ve enerji dolu bir coşkuyla ormanda koşarken ona özlem duymadın mı? Peki ya çocuklar, onların masumiyetini ve içlerindeki enerjiyi gördüğünde içinde bir kıskançlık uyanmadı mı? Kim bilir, belki de bu kadar çok kıskançlık hissettiğin için çocuksu olmayı kötüleyip duruyorsun. Senin içinde üç tane sen var. Birinci sen kişiliktir. Kişilik sözcüğü Yunanca persona kelimesinden gelir. Antik Yunan tiyatrosunda insanlar maske takardı ve sesleri maskenin içinden gelirdi. Sona kelimesi ses, insan sesi anlamına gelir ve per kelimesi ise maskenin içinden demektir. Yani ortada bir ses var ama sahibini tanımıyorsunuz. Maskenin içinden geliyor. İşte kişilik budur. Antik Yunan'da kişilik güzel ve anlamlı bir kelimeydi. Çünkü oyuncuların yalnızca bir tane maskeleri vardı. Oysa şimdi sizin binlerce yüzünüz var. Tıpkı bir soğanın katmanları gibi birini kaldırsanız altından başka bir tane daha çıkıyor. Kaç tane yüz, kaç tane maskeniz olduğunu sizler de bilmiyorsunuz. Şimdi ne demek istediğim konusunda biraz karışmış olabilirsiniz. İsterseniz bu kısmı biraz açalım. Birçok kez maskenizi değiştiriyorsunuz. Örneğin bir temizlikçiyle konuştuğunuzda patronunuzla konuşurken kullandığınız maskeyi takamazsınız. Bir başka maske kullanmak zorundasınız. Bu artık kontrolden çıkmış bir haldedir ve isteseniz de istemeseniz de kendiliğinden gerçekleşir. Patronunuza baktığınızda gülümsersiniz, hizmetçinize baktığınızda gülümsemeniz kaybolur. Aksine yüzünüz sertleşir. Aslında patronun sana davrandığı kadar sert olursun. Oysa hizmetçi sana baktığında gülümser çünkü kendi patronusundur. Tek bir anda yüzünüzü birkaç kez birden değiştirebilirsiniz ve kimse kaç tane yüzünüz olduğunu bilmez. Bu sayısızdır. İşte birinci sen busundur. Buna ego diyebilirsin. Bu birinci benlik, yani ego, sana politikacılar ve din adamları tarafından armağan edilmiştir. Bu kimseler sana hayatını yumuşatmak için birçok yüz vermiştir. Onlar hakikatini senden alıp onun yerine sana sahtesini vermiştir. İşte bu sahte yüzler nedeniyle sen kim olduğunu bilmiyorsun. Bunu bilemezsin çünkü yüzler o kadar çok ve hızla değişiyor ki sen tam olarak hangi yüzün senin olduğunu bilmiyorsun. Aslında bu yüzlerin hiçbirisi sen değilsin. Zen mistikleri der ki kendi orijinal yüzünü bilmediğin sürece Buda'nın kim olduğunu bilemeyeceksin. Çünkü Buda senin orijinal yüzündür.
Tüm anne ve babalar başına buyruktur. Eğitim sistemleri de öyle. Çünkü onlar seni dikkate almazlar. Onların değişmez ve doğru olarak kabul ettikleri fikirleri var ve bu doğruyu sana dayatırlar. Sen içten içe kıvransan da, çığlıklar da atsan çaresizsin. Bir çocuk son derece narin ve kırılgandır. Her şekilde kalıba dökülebilir. İşte toplumun yaptığı şey de tam olarak budur. Çocuk yeterince güçlenmeden önce bin bir şekilde yaralanıp zehirleniyor. Dindar olmak istediğin gün tüm dinlerden vazgeçmek zorunda kalacaksın. Tanrı ile ilişkiye geçmek istediğin gün Tanrı hakkındaki tüm ideolojilerden vazgeçmek zorunda kalacaksın. Kim olduğunu bilmek istediğin gün sana verilmiş olan tüm cevaplardan vazgeçmek zorunda kalacaksın. Çünkü ödünç alınmış her şey yıkılmalıdır. Hakikat senin içinde, onunla orada karşılaşman gerekir. İnsan kalbine doğrudan hitap etmek, doğayı görmek veya aziz olmak. Nereye gidersen git aynı kalacaksın. Bu nedenle hiçbir yere gitmene gerek yok. Himalayalara gidebilirsin. Bu hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Seninle birlikte olan her şeyi yanında taşıyacaksın. Nereye gidersen git kendin olarak kalacaksın. Cennette yahut Himalayalarda bile olsan başka türlü biri olamazsın. Dünya senin dışında değildir. Dünya sensin. Bu yüzden nereye gidersen git beraberinde dünyanı da götürürsün. Gerçek değişiklik mekanda, yani dışarıda değil, gerçek değişiklik içeride olmalıdır. Gerçek değişiklik derken kendini geliştirmen gerekli demiyorum. Çünkü gelişim de koca bir yalandır. Gelişme, kişiliğini cilalamaya devam etmek demektir. Onu son derece güzel hale getirebilirsin. Ancak unutma, o ne kadar güzel olursa o kadar tehlikelidir ve ondan vazgeçmek o kadar zordur. Bu nedenle bazen bir günahkar, bazen de bir aziz haline gelir. Henry Ford ölüm döşeğindeyken hala bazı yeni endüstrilerde girişimler yapmayı planlıyordu. Bu nedenle yakınlarındakilerden biri ona sordu. Efendim, ölüyorsunuz. Doktorlar birkaç günlük ömrünüzün kaldığını söylüyor. Hatta ondan bile emin değiller. Zaten hayatınız boyunca çalıştınız ve harcayabileceğinizden çok fazla paranız var. Şu an ölüm döşeğindeki biri için bu sizce de gereksiz bir düşünce değil mi? Henry Ford şöyle cevap veriyor. Canlıyken bu imkansız. Beni sadece ölüm durdurabilir. Bunun anlamsız olduğunu biliyorum ama kendimi durduramıyorum. Bu can bu bedende olduğu sürece en yüksek basamağa tırmanmaya devam edeceğim. Hayatta başarılı olduğun zaman durmak zordur. Zenginleşiyorken veya meşhur oluyorken duramazsın. Bu yüzden sana kendini geliştirmen gerektiğini söylemiyorum. Bu da dahil hiçbir büyük üstad sana kendini geliştirmeni söylememiştir. Kişilik gelişimi koca bir yalandır. Bu kişiliği cilalamaktır. Kişilik cilalandıkça belki daha kıymetli olacaktır ama bu dönüşüm değildir.
Dönüşüm kişiliği geliştirmekle değil, onu tamamıyla bırakmakla olur. Bu yüzden ilk sen, senin etrafını çevrelemiş olan sahte kişiliktir, toplumsal yüzdür. Bu nedenle sahtekar ve düzenbazdır. Toplum tarafından sana dayatılmış ve seni bir işbirlikçi haline getirmiştir. Toplumsal yalanlarla yapmış olduğun işbirliğini bırakmak zorundasın. Tüm kıyafetler toplumsaldır. Yalnızca bütünüyle çıplak olduğunda kendin olursun. Tüm kimlikler ve fikirler toplumsaldır ve başkaları tarafından ortaya atılmıştır. Onların bu fikirleri sana vermek için kendi sebepleri vardı. Bu zor fark edilen bir sömürü türüdür. Gerçek sömürü ekonomik ya da siyasi değildir. Gerçek sömürü psikolojiktir. Bu yüzden bugüne kadar yapılan tüm devrimler başarısız olmuştur. Çünkü onlar psikolojik olan en derindeki sömürüye bakmamıştır. Onlar sürekli olarak yüzeysel şeyleri değiştirmeye amaçlamıştır. Kapitalist bir toplum komünist hale gelebilir ama bu hiçbir farklılık yaratmaz. Aynı şekilde bir demokrasi diktatörlüğe dönüşebilir. Yine nafile. Bunlar hep yüzeysel değişikliklerdir. Duvarlara yapılan badana gibidir. Ardındaki yapı hep aynı kalır. Psikolojik sömürü, hiç kimsenin kendisi olmasına izin verilmemesi ve hiç kimseye saygı duyulmamasıdır. Bu nedenle bu birinci sen bütünüyle bırakılmalıdır. Freud insanların bir şeyi anlamaları için savaşmıştır. Kişiliğin, zihnin sahteciliğinin farkında olması. Onun devrimi Marx'ın devriminden çok daha derindir. Onun devrimi tüm devrimlerden daha derindir. Yeterince ileri gitmese de derine inmiştir ve ikinci sene ulaşmıştır. İkinci sen bastırılmış sendir. İçgüdüsel ya da bilinçsiz olarak da adlandırabilirsin. Bu toplumun izin vermediği, varlığının içinde kalması için savaş verdiği her şeydir. O sadece rüyalarında, metaforlarda ya da sarhoş olduğunda gelir. O sadece kontrolü yitirdiğinde gelir. Bunun dışında senden çok uzakta kalır. Bu sen daha gerçektir, sahte değildir. Bu senin en yaşamsal parçandır. Bu senin gerçek hayatın, doğal olandır. Hayvanlar güzeldir. Ağaçlarda, onlar hala kendi mutlak basitlikleri içinde çıplak yaşarlar. Onlar henüz din adamları ve politikacılar tarafından mahvedilmemişlerdir. Onlar hala Tanrı'nın parçasıdır. Yalnızca insan yanlış yola sapmıştır. İnsan yeryüzündeki yegane anormal hayvandır. Tüm hayvanlar basit ve normaldir. Bir kuş kanatlanıp uçarken onu görüp hiç kıskandın mı? Bir geyiği canlılık ve enerjinin saf coşkusuyla ormanın içinde koşarken hiç görmedin mi? Peki ya çocuklar, onları hiç kıskanmadın mı? Kim bilir, belki de o kadar çok kıskançlık hissediyorsun ki bu yüzden çocuksu olmayı kötüleyip duruyorsun.
Montague, insanlara çocukça davranma demek yerine yetişkince davranma demeye başlamalıyız derken haklıydı. Bu ikinci sen birincisinden çok daha değerlidir. Burası tüm dinlere ve din adamlarına karşı olduğum yerdir. İkinciye ulaşmalısın fakat ikinci son değildir. Freud'un ve hümanist psikolojinin de eksik kaldığı yer burasıdır. Freud'dan biraz daha derine inersen üçüncü seni bulursun. Üçüncü bir sen, sen üç vardır. Bu zamana kadar anlattıklarımızın da ötesinde gerçek sendir. Orijinal yüz, aşkın olan budalık halidir. O bölünmemiş saf bilinç halidir. Birinci sen toplumsaldı, ikincisi doğal fakat üçüncü sen ilahidir. Eğer üçüncü bir sen varsa ve ona sahipsen o zaman birinci seni güzel bir şekilde kullanabilirsin. Ancak sadece üçüncü varsa. Merkez iyi bir şekilde iş görürse o zaman çeper de dış çevrede iyidir. Fakat merkez olmadan sadece çerçeve bir çeşit ölüdür. İnsanın başına gelen şey budur. Bu yüzden batıdaki pek çok düşünür hayatın anlamsız olduğunu zannediyor. Öyle değildir. Bunun nedeni anlamın kaynaklandığı, ortaya çıktığı merkezde temasını kaybetmelerinden kaynaklanır. Bu tıpkı bir ağacın kendi kökleriyle temasını yitirmiş olması gibidir. Artık hiç çiçek yeşermez, artık yeşillik kaybolmaya başlar, yapraklar dökülür ve artık yeni yaprak gelmez. Ve öz suyu akmaz, gövde artık yoktur, ağaç ölüdür. Ve ağaç felsefe yapmaya başlayabilir. Ağaç varoluşçu bir Sartre ya da başka birisi haline gelebilir veya ağaç hayatta çiçekler olmadığını söylemeye başlayabilir. Sen kendi budalığının içinde kökleşmedikçe çiçek açamayacaksın, şarkı söyleyemeyeceksin, kutlamanın ne olduğunu bilmeyeceksin. Ve sen kutlamayı bilmiyorsan Tanrı'yı nereden bileceksin? Ve şayet sen dans etmeyi unutmuşsan nasıl dua edeceksin? Sen nasıl şarkı söyleyeceğini ve nasıl sevileceğini unutmuşsan o zaman Tanrı ölü demektir. Tanrı ölü değildir. Tanrı sadece senin içinde ölüdür. Sadece senin içinde. Senin ağacın kurudur, gövde kaybolmuştur. Yeniden köklerini bulmak zorundasın. Köklerini hemen şimdi burada bulmalısın. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız.